Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle heyecanlı bir çalışma paylaşacağım. Heyecanlı dememin sebebi biraz cesaret istiyor. Çünkü biz zihnimizden koptuğumuzda, o akışta kaldığımızda, o özgürlüğü hissettiğimizde biraz olsun kendimizi tekrardan zihne doğru çekme çabasında buluyoruz. Çünkü bu insani bir tepki, çok doğal. O rahatlığa çok da hazır değiliz. Yani bedenimizi hissetmemek, tamamen varlık bilincine geçmek biraz ürkütücü olabiliyor. Ama biz çalışmalarımızda, meditasyonlarda da olsun, beynin hani o bilinçaltı derinliklerine inmeye başladığımızda, o beyin dalgalarımız alfaya doğru yola çıktığında aslında bedenden de uzaklaşmış oluyoruz. Aslında şöyle anlatmaya çalışayım. Dışarıda sonsuz bir uzay, içeride de sonsuz bir uzay var. Bizim yaptığımız yolculuk içeriye doğru. Orası da sonsuz ve o derinlere indiğimizde bazen biraz tekrardan kendimizi toparlamaya çalışma hissi oluşabiliyor. Bu çok doğal çünkü kontrol sanki elimizden gittiğinde bir daha geri dönemeyecekmişiz gibi bir algı oluşabiliyor. Şimdi bu çalışmanın önemi de bu anlamda çok etkili. Çünkü yaptığınız çalışmada eğer bunu defalarca yaptığınızda bazen arkadaşlarımız astral seyahatten bahsediyorlar. Bunu astral seyahat olarak değil de içinize yaptığınız bir yolculuk olarak görün. Ama oraya yapacağımız yolculuk da bazen dediğim gibi dışarıdaki kadar belirsiz olabiliyor. Yani bir sonsuz uzay olarak fiziksel gerçekliğimizde bir algı var. Ama bu içeride de biraz daha belirsiz. Burada gözlerinizle görüyorsunuz. Önünüzde bir boşluk, bir uzay, bir sonsuzluk. Onu tahmin edebiliyorsunuz. Zihniniz devrede, mantık kuruyorsunuz. Ancak içeride bunu yapamadığınız için elinizden o kontrol kaçabiliyor. Şimdi hazırsanız bu heyecanlı serüveni başlatacağım. Ancak şöyle ben sayım yapacağım. Siz tamamıyla serbest bırakmanız lazım kendinizi. Benim sesime odaklanın ve bu inanılmaz heyecanlı, bir o kadar da güzel deneyimi beraberce yaşayalım. Şimdi kendinize böyle yine her zaman olduğu gibi rahat, huzurlu bir yer seçin. Rahatsız olmayacağınız. Telefonlarınızı kapatın. En azından sessize alın. Uçuş moduna alın. Yani sonuç olarak orada sizin rahatsız edilmeniz bu çalışmayı yarıda keser ve sizi de biraz Mental olarak etkiler, yani rahatsız eder. Böyle bir anda uykudan uyandırılmış gibi olursunuz. Bunu istemiyoruz. Hadi bakalım o zaman şöyle bir cesaretimizi toplayalım. Bu yapacağımız çalışmada tamamıyla o özgürlüğü, o varlık bilincini hissedeceksiniz. İşte burada o kimlikten kopma hali dediğimiz, o void state dediğimiz, artık ne derseniz deyin, tamamıyla özgürsünüz. Burada zihnin prangalarından kurtulacaksınız, gerçekliğin sınırlarından kurtulacaksınız ve sonsuzluğu hissedeceksiniz. Burada işte artık hayal gücünüzle her şey elinizin altında. O anlamda da tekrar ediyorum, heyecanlı bir serüven olacak bu. Başlatıyorum çalışmayı. Gözlerimizi kapatalım. Şimdi rahatlamamız çok önemli. Burnumuzdan şöyle derin bir nefes alıyoruz. Böyle ağır ağır, acele etmeyin. Ve sindire sindire alalım. Dikkatimiz nefesimizde olsun. Ağır ağır ağızdan dışarıya verelim. Bütün dikkatimiz, her anımız o nefeste olsun şu an. Bir kez daha. Burnumuzdan derin bir nefes alıyorsunuz. Ve ağızdan yavaş yavaş nefesi dışarıya veriyoruz. Bir kez daha yapıyoruz arkadaşlar. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Nefeste olsun dikkatimiz ve onu yavaş yavaş dışarıya veriyoruz. Adeta yaşam denen o algı işte nefeste gizli. O nefese iyice odaklanmamız gerekir. Şimdi böyle yavaş yavaş kendimizi boşluğa doğru bırakır gibi hissetmemiz. Bir önceki videodan zaten biliyorsunuz Void State'ten kendimizi boşluğa doğru bırakalım. Boşluk nasıl bir his? İşte böyle sonsuzluğun içinde süzülmek gibi. Bazen rüyalarımızda olur. Havada yüzmek gibi. Bedeninizin hafiflediği, böyle kendinizi o sonsuzluğa, o boşluğa bırakmanızı istiyorum. Burada güven çok önemli. Kendinize güvenin, tüm oluşuma güvenin. Tamamen güvendesiniz. Kendinizi serbest bırakın şimdi.
Bu sonsuzluğun, bu boşluğun içinde böyle hani serbest düşüş gibi de düşünebilirsiniz bunu. Nereye düştüğünüz belli değil ama böyle boşluktasınız. Dikkatinizi bembeyaz bir ışık çekiyor. Böyle gökyüzündeki parlayan yıldız gibi düşünün karşınızda. Pırıl pırıl parlıyor. Size sanki göz kırpıyor. Ve oraya doğru çekildiğinizi hissediyorsunuz. Burada direnmeyin. Kendinizi serbest bırakmanızı istiyorum. Tamamıyla her ana olan inancınız ve güveninizdir bu. Serbest bırakın kendinizi. Ve oraya doğru çekiliyorsunuz şimdi yavaş yavaş. Ben ağır ağır bu çekilmeyi başlatacağım ve gitgide hızlanacak ve oradan, o portaldan geçiş yapacaksınız. Evet. Yarıda gözümü açarım, korkum var, şu var, bu var diyorsanız yarım bırakın çalışmayı, tamamını yapmayın lütfen. Devam ediyoruz. Boşluktayız şu an, oraya doğru çekiliyorsunuz. 10. Gitgide çekildiğinizi hissediyorsunuz. Böyle bir mıknatıs gibi bir çekim gücü sizi çekiyor oraya doğru. 9. 8. Gitgide yaklaşıyorsunuz. 1 dediğimde o portaldan geçiş yapacaksınız. 7. Gitgide hızlanıyor çekim. Bu çekim gücü gitgide güçleniyor. 6. 5. Gitgide hızlanıyor. 4. Bırakın serbest kendinizi. 3. 2. 1. O alandan şimdi bembeyaz bir tünelden geçiyorsunuz. Kendinizi tamamen serbest bırakın. Tünel gitgide sizi içine doğru bir vaküm gibi çekiyor. Hızlanıyor, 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 hızlanıyor. Ve bir anda kendinizi yine boşlukta buluyorsunuz. Huzur, sakinlik, dinginlik. Böyle tüm bedeninizi sanki adeta kaplıyor. Kendinizi serbest bırakın. Böyle bomboş bir alandasınız. Sanki etraf bir böyle gece mavisine dönüşmüş. Masmavi boşlukta süzülüyorsunuz şu an. Beden ağırlığınız yok. Hiçbir gerçeklik yok.
Tamamıyla var olma bilincindesiniz şu an. Ve böyle boşlukta o sakinliğin, o huzurun tadını çıkarmanızı istiyorum. Serbest bırakın kendinizi. Belki bugüne kadar hiç olmadığı kadar serbest bırakmanızı. Ve şimdi arzularınıza odaklanın. Tüm sınırlardan, tüm prangalardan kurtulmuş, sonsuz engellerden tamamıyla kendini sıyırmış arzularınıza odaklanın. Bırakın zihnin sınırlarını. Tamamıyla sınırsız hayallerinize odaklanın. Bu hayaliniz, bu arzunuz size nasıl hissettiriyor? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Huzurlu, sakin ve her şeyin mümkün olduğunu hissetmeye başlıyorsunuz. Yeter ki isteyin, her şey mümkün. Şifa bulmak için şifanın gelmesini beklemeyin. Şifa sizsiniz. Mutlu olmak için mutlu eden bir olayı beklemeyin. Mutluluk sizsiniz. Huzur sizsiniz. Sadece olmayı seçin. Sadece olmayı seçin. Şimdi yavaş yavaş tekrar bulunduğunuz yerde kendinizi hatırlayın. Bu çalışmaya başlamadan önce olduğunuz yeri hatırlayın. Bulunduğunuz yerdeki bedeninizi hissetmeye başlayın. Yere basan ayaklarınızı önce, ardından bacaklarınızı fiziksel olarak hissetmeye başlayın.
Şimdi ve burada bütün bedeninizi hissetmeye başlayın. Bulunduğunuz odayı, oturduğunuz sandalyeyi, etrafınızı, dışarıdan gelen sesleri hissetmeye başlayın. Ve berrak bir zihinle derin bir nefes alıyoruz. Burnumuzdan alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz ve ağızdan hızlı bir şekilde nefesi verip şimdi ve burada gözlerimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, aslında bu zihnimizi, hani derler ya, detoksladık. Detoks yaptık. Arındırdık. Tüm o bugüne kadar sürekli size o düşünceleri taşısın diye yorgun düşen zihninizi arındırdık. O düşünceler size zaten ait değil. Ama kimilerine takılıyoruz ve onları adeta kendi kişiliğimizle özdeşleştiriyoruz. Onlar size ait değil. Onlar gelir gider. Günde 60 ile 80 bin düşünce yağmuru altındasınız. Bunların %90'ı negatif olduğunda bedeniniz neler çekiyor? Bunu bir kez daha düşünün. Bu çalışmayı kendi başınıza yapabilirsiniz. Bu videoda hani söylediğim gibi kendi başınıza yaparken kesinlikle dediğim gibi bir korku hissetmeyin, güvende olun. Sadece o boşluğa kendinizi bırakmanız yeterli. İnancınız, güveniniz tam olsun ve zihniniz sıfırlanmış bir şekilde tekrardan hayatınıza devam edin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.